Öğretmenlerim merhabalar. Alan Eğitim üçüncü videosuyla karşınızdayım. Değerli öğretmenlerim, bugünkü işleyeceğimizde ders kitaplarına alınacak metinden Türk Dili Edebiyatı dersi için özellikle neler olduğundan, sonra dinleme türleri ve yöntemlerinden bahsettikten sonra en sonunda yazdığım soruları çözüp bu konuyu bitireceğiz inşallah diyorum öğretmenlerim. Ve bir sonraki no, videomuzu bekleyeceğiz artık. Ders kitaplarına alınacak metin özellikleri bir. Türk Milli Eğitim amacına uygun olmalı. Evet öğretmenlerim, bu uygun olmak zorunda. Türk milletin bölünmez bütünlüğüne, milli manevi değerlerine aykırı olmamalı. Metinlerde ayrıştırıcı, bölücü, siyasi, ideolojik ifadelere yer verilmemelidir öğretmenlerim. Metinler dersin amaç, kazanımlarına uygun olmalıdır. Evet öğretmenlerim, işte o zaman metine hazırlanırken ilk e, yapılması gereken derslerle ilgili bunları yoksa seçenekli ilk dört maddem, üç maddem yoksa metin dersin amaç ve kazanımlarına uygun olmalıdır seçeneğini işaretlememiz lazım. Metin öğrencinin sınıf düzeylerine, yaş seviyelerine uygun olmalıdır. Evet öğretmenlerim, yani onuncu sınıftaki metine girip de daha düşük yaşlardaki e, öğrencinin okuyacağı metinleri veremem. Metinde öğrencinin ruh dünyası olumsuz yönde etkilememeli. Evet. O zaman derse karşı da bir olumsuz etki, tepki geliştirebilirler. Yedinci soru maddemiz. Metinler dil, anlatım, içerik açısından yazılı dönemin anlayışını, karakteristik özelliğini yansıtan seçkin eserlerden alınmalıdır. Yani mesela öğretmenlerim, Fuzuli'nin Su Gazetesi dönemin anlayışını, dini şeyini yansıtır. Ondan sonra aruz ölçüsünü yansıtır. Dil, anlatım, içerik bakımından karakteristik özelliğini yansıtır mesela. Sekizinci soru maddemiz. Dünya edebiyatına seçilen metinler doğru ve nitelikli çevirilerden alınmalıdır. Öğretmenlerim şunu demek istiyor. Google'a yazacaksın. Oradan gelen çeviriyle bu eseri yayınlamayacaksın diyor. Nitelikli çeviriden yapacaksın diyor. Çünkü noktalama eksikliği olabiliyor, duygular ifade etmede sıkıntı olabiliyor normal çevirilerde. Bu nedenle uzmanından yapılması gerekiyor bu çevirinin ve nitelikli çeviriden alınması lazım eserin. dokuz. Seçen metine öğrencinin duygu, düşünce, hayal dünyalarını zenginleştirecek bilgi, beceri, dil ve estetik düzeylerini geliştirmelidir. Öğretmenlerim, biz metinleri neden okuturuyoruz? Çocukların yaratıcılığı gelişsin, hayal dünyasında e, zenginleşsin, hayal dünyasının farklı bir yere gitsin istiyoruz. Yani bir konu verildiği zaman öğrenci Kendi başına cümleler yazabilsin istiyoruz bir şiirle ilgili. Bu da nedir? Hayal dünyasını zenginleştirirsem olur. İşte öğretmenlerin asıl amaçlarından biri de budur. Bunu da ders kitaplarının metinlerinde çok rahat görebiliyoruz. Bir sınıfa ait ders kitabında kullanılan bir metin varmış öğretmenlerim. Aynı yayın evinin başka bir sınıfına ait kitabında kullanılmamalıdır. Yani öğretmenlerim şurada onuncu sınıf varsa ben onuncu sınıfta aynı yayın evinin kullandığı metni atıyorum. Dedim ki Mehmet Kaplan'ın makalelerini aldım. on beş sınıfta da aynısını verdim. Olmaz öğretmenlerim. Aynı yayın evine ait bir şeyde farklı sınıflara ait aynı metin kullanılamaz. Dedim ki bir sınıfta aynı sanatçıdan fa- farklı türlerde olmak koşulu en fazla iki metin alınabilir öğretmenlerim. Yani dedim ki bir Mehmet Kaplan'ı verdim. İşte e, aynı sanatçıdan diyor. Hatta şöyle diyelim. Yakup Kadri diyelim öğretmenlerim. Bir, Yakup Kadri'nin anısını alabilirim. Bir de roman özetini alabilirim. İki farklı türde aldım. Ne yapıyorum? En fazla iki metin alabiliyorum aynı sanatçıdan. Öğretmenlerim dikkat. Yani gidip de ondan sonra efendim anı şey geçtim. Şu türde bu türde ne, başka türlerde yazdıklarını alamam öğretmenlerim. En fazla iki tür aynı sanatçıdan ve farklı tür olacak. Gazete haberi, reklam, dilekçe, tutanak, özgeçmiş, taslak, senaryo öyküsü türlerinde özgün metinin yanı sıra ders kitabının yazarı, yazarlar tarafından üretilen metinler de kullanılabilir. Bu türler dışında ders kitabı yazarları tarafından yazılan metinlere yer verilmez. Öğretmenlerim burada anlatmak istediği şey şu. Sadece bu alanlarda gazete haberi, reklam, dilekçe, tutanak, özgeçmiş alanlarında ders kitabının yazarı tarafından kullanılabilir diyor bir metin. Onun dışında ders kitabı tarafından, yazar tarafından yazılanlar kullanılamaz diyor. Geldim on üçe. Türkçenin tarihi değişim ve gelişimi öğrencilerin daha iyi anlamalarını sağlamak amacıyla İslamiyet öncesi Türk edebiyatını seçen metinlerin bir kısmı hem asıllarına uygun dil ve söyleyişle hem de günümüz Türkçesiyle verilmelidir demiş öğretmenlerim. Günümüz Türkçesiyle verilmelidir. Dikkat öğretmenlerim. Şimdi bu maddeye dikkat. on üç ile on dördü lütfen ayırt ediniz. Divan edebiyatından seçilen metinler dil yönüyle daha sade olan örnekler tercih edilmelidir. Bakın, divan edebiyat, edebiyatın dili ağırdır değil mi öğretmenlerim? Ama sade istiyorum. Metni günümüz Türkçesine çevrilmiş şekli verilmemelidir. Dikkat! Verilmemelidir. Ayrıca şiirin yazıldığı aruz ölçüsünün kalıpları metnin altına yazılmalıdır öğretmenlerim. Yani özetlemek gerekirse divan edebiyatının aldığım metnin dili sade olmalı öğretmenlerim.
Ondan sonra günümüz Türkçesine çevrilmemelidir ve aruz kalıbı yazılmalıdır. Bakın burada şu on üçüncü maddeye bakın. İslamiyet öncesinde bir metin hem asıllarına uygun söyleş hem de günümüz Türkçesiyle verilmelidir. Bak burada veriliyor. Burada divan edebiyatında bir çocuklara kelime öğretiyoruz. Kelime bulduracağız çünkü. O yüzden. on beş. Roman, hikaye, tiyatro, destan gibi ürünlerin tamamı kitabı anlamayacağı için bu tür eserlerin en uygun kısmı veya kısımları kazanımlar da dikkate alınarak seçilmelidir. Metnin başına seçilen bölüme kadarki kısa özeti verilmeli. Seçilen metnin eseri hangi bölümden alındığına dair kısa bir açıklama yapılmalıdır. Ha öğretmenlerim, şimdi bize bir soru verildi diyelim. Ee, bir destan verilmiş ama açıklama kısmını yapmamış bize soruda. Ee, burada yukarıdaki e, verilen metinle ilgili aşağı hangisi e, yapılmamıştır, hangisine uyulmamıştır gibi bize maddeler verebilir. Aman dikkat, açıklama yapılmalıdır öğretmenlerim. Girişten mi, gelişmeden mi, sonuçtan mı aldım, hangisini aldım açıklanmalıdır. Seçim metnin arkasına eserin sonraki bölümlerin özeti verilmelidir. Bak sonraki bölümlerinin de özeti verilmelidir öğretmenlerim. Önemli. on altı. Kitaba alınan metinlerin uzunluğu konusunda öğretim programındaki ders işleme süreci ve ünitelerde planlanan ders saati dikkate alınmalıdır. Yani ben üç saatlik dersim varsa gidip altı saatlik ders kadar bir metin koyamam öğretmenlerim. Geldim on yedinci. Metinler seçilirken veya oluşturulurken öğretmenlerim, öğrencilere aktarılması hedeflenen değerlere göre metin belirlenmiş, belirlenmesi beklenmemektedir. Bakın öğretmenlerim, öğrencilere aktarılması gereken değerlere göre değil, biz kazanımlara göre yapıyoruz burada öğretmenlerim. Kazanım. Bu nedenden dolayı beklenmiyor. Tablo birde sunulan değerleri içeren metinlere yer verilir, verilebileceği gibi seçilen veya oluşturulan metnin kendisinde var olan değerlere ilişkin öğrenciye farkındalık oluşturmaya yönelik soru ve çalışmaya yer verilmesi beklenmektedir. Yani öğretmenlerim diyor ki ben kazanımlara göre hazırlarım ama sorularla diyor değerlere ilişkin e, yer verebilirim diyor. on yedinci madde bu. on sekize geldim. Aynı kazanım ile bütün metin türlerinde eylem yapmak mümkün olmadığından ayrıca karışıklığa sebep vereceğinden dolayı kazanımlarla ilgili metin türünün hepsine geçerli olacak şekilde ayrı ayrı yazılmıştır. Bu nedenle okuma okuma kazanımlarındaki bazı kazanımlar ifade olarak aynı olsa da metin türlerine göre farklılık arz etmektedir. Kazanımlar metin türüne göre ele alınmalıdır. Öğretmenlerin bu madde zaten çok belli zaten. Hani çok üzerinde durulacak madde değil. Öğretmenim şöyle bir hemen bir göz gezdirelim. Burada ne yapıyoruz? Ee, Değerlere karşı metin oluşturulamayacağını söylüyor burada. Çalışmalara yer verilebilir diyor değerler için. Ama metnin asıl şeyi o değil, metnin kazanıma göre. Sonra baktım burada ders saati planlanıyor. Tamam. Burada öğretmenlerin baktığımız zaman e, eserin bir kısmını verdim ama neden verdi, hangi bölümde aldığımı açıklamam lazım. Sonrasında ileride özeti verilmelidir. Her zaman da kazanıma dikkate alınıyor. Burada baktığım zaman uygun dil söyleşi hem günümüz Türkçesi de yer vermek ki İslamiyet öncesi ama divan edebiyatında günümüz çevrilmiş hali verilmemelidir diyor. Şimdi geldik şiir kazanımına öğretmenler. Metinde geçen kelime ve kelime gruplarının anlamını tespit eder. Burada öğretmenlerim, öğrenci tahmin edebilir veya kaynaktan yararlanarak öğrenebilir anlamını. Mesela diyoruz ki işte divan edebiyatının lep kelimesini kullandığını düşünelim. Nedir? Aa, bu da sevgili anlatıyor. Bu sevgilinin sevgiliyle ilgili bir kavram. Dudak mı, şu mu? Yani öğrenci tahmin edebilir buradan. Geldim ikinci. Şiirin teması belirlenir. Öğretmenlerim, tematik bütünlük yoksa gazel, kaside gibi birçok temanın bir arada olabilir. Eğer yoksa gazel, kaside gibi birden çok tema bir arada olabilir. Bu durum aynı zamanda dönemin özelliğini gösterir. Şiirin temasını belli, belirler. Normal bildiğimiz arkası anlatan konudur yani. Lirik şiir mi, didaktik mi? İşte hani konuları nedir? Aşk konusu, sevgi olabilir, kahramanlık olabilir, epik olabilir işte. Şiirde ahengi sağlayan unsurlar bilir. Bir, ölçü, kafiye, redif, nakarat, kelime grubu üzerinde durulur öğretmenlerim. Hece ölçüsünde ve hece sayısı eşittir aruz ölçüsündeki açık, kapalı, uzun, kısa oluşunun esas alındığı üzerinde durulur öğretmenlerim. Aruz ölçüsü bulmaya yönelik çalışma yok. Bakın öğretmenlerim, dikkat. İşte bu madde, hemen şurayı şey yapıyorum. Burası çok çok önemli öğretmenlerim. Aman dikkat. Bu nedenden dolayı mutlaka bilelim öğretmenlerim. Aruz ölçüsü buldurmuyorum öğretmenim. Aruz kalıbını yazıyorum. Aruz ölçüsü buldurmuyorum. A- açık mı, kapalı mı, uzun mu, kısa mı gösteriyorum. Aruz ölçüsü buldurmuyorum öğretmenlerim. Şiirin ahenk, şekil özelliklerinin içerikle bağlantı olabileceğini burada anlatmış arkadaşlar. Benim yorumum bu şekildeydi. Yani ahenk, şekil özelliklerinin içerikle bağlantılı olabileceğini anlatılmış. Geldim dört. Şiirin nazım biçimi türünü tespit eder diyor. Nazım biçimi ve nazım türünü. Şiirde nazım biçimini belirlerken nazım birimi, kafiye düzeni, ölçü gibi şekil özelliklerinin nazım türü belirlenirken içerik ön planda olduğunu bize burada anlatıyor. Nazım biçimi hem içerik hem e, şekil, nazım türüne sadece konu. Divan, halk ve dünya şiirine gelen biçim ve türler, şaire özgü yenilikler, buluşlar varsa bunların geleneksel biçim ve türlerle ilişkisi ele alınır diyor öğretmenlerim. Üçüncüye geldim. Metne döneme göre konu bakımından Lirik, epik, pastoral, satirik, didaktik şiir türlerine değinilir. Zaten nazım biçim, nazım türü derken nazım türü de arkadaşlar lirik, epik, pastoral falan olmuyor mu? İşte bunlardan kastediyor öğretmenlerim. Geldim beş. Şiirde mazmun, imge ve edebi sanatı belli bunların anlamı katkısını değerlendirir. Şimdi öğretmenlerim, burası çok çok önemli bu madde. Bakın çok önemli. dokuzuncu sınıfta teşbih, istiare, mecaz-ı mürsel, teşhis, intak, tenasüp, tezat, telmih, hüsnü talil, tecahül arif, kinaye, tevriye, tarih, irsal, mersal, mübalağa sanatları ele alınıyor öğretmenlerim. Ha, burada bir sorun yok. Burada sorun var. Şiirdeki bütün edebi sanatların tespiti yoluna gidilmez öğretmenlerim. Bir şiir verildi. Tüm edebi sanatlar e, bulur, bulunmalı. Böyle bir ifade gördüğüm zaman yanlıştı. Tüm edebi sanatları değil. Bizden isteneni bulunması lazım. on, on bir, on ikinci sınıfta şiirde öne çıkan edebi sanatları buldurmaya yönelik çalışma yapılması sağlanıyor öğretmenim. on, on bir, on ikinci sınıflarda edebi sanatları buldurmaya yönelik çalışmalar yapılıyor. Ama biz yine dokuzda anlatıyoruz tabii ki söz sanatlarını. altı. Şiirde söyleyiciyle hitap edilen kişi veya varlık arasındaki ilişki belirler. Şimdi öğretmenlerim, şiirde konuşan şair değil, şiirde konuşanın kurgusal kişilik olduğunu, söyleyicinin de şiirin içerisinde ne aksettirdiğini ruh durumuna göre karakter ve ses kazandığı durumda şiiri okuma tonuna, tarzına, şiirin anlamına etkide bulunduğu ve okuma faaliyetini okuyucunun da bu söyleyiciye özle, e, söyleyemedim, özdeşleştiği vurgulanır. Öğretmenlerim, yani burada bizim normal biz şiiri okurken şiirin e, yaz, yazanın kurgusal bir kişilik olduğunu, oradaki duygularını anlattığını, bizi de yaşatmaya çalıştırdığını ve karakter ses kazandığını biz buradan zaten anlayabiliyoruz öğretmenlerim. Geldik diğer bir şeyimize. Söyleyicinin genel okuyucuya bir kişi, grup veya varlığa seslenme durumuna göre muhatabı belirlenir öğretmenlerim. Geldim yedinci madde. Şiirde milli, manevi, evrensel değerlerle sosyal, siyasi, tarihi, mitolojik ögeleri belirler diyor. Şiirin yazıldığı dönem gerçekliğini yansıtan unsurlara veya şiirin dönemin gerçekliğe ilişkisini milli edebiyat şiiri gibi düşünelim. O dönemin ilişkisiyle, anlattığı konuyla ilişkilendirebilirim öğretmenlerim. Bazı metinlerde ise içeriğin, göstergelerin genel anlamda doğal, toplumsal ve bireysel gerçeklikle ilişkisi üzerinde durulur. Bu hususlar değerler eğitimi çerçevesinde ele alınacakmış öğretmenlerim. Geldim sekizinci madde. Şiirde edebiyat, sanat ve fikir akımlarının anlayışlarının yansımalarını değerlendirir. Bu kazanım on, on bir, on ikinci sınıfta öğretmenlerim. Bak, dokuzuncu sınıfta söz sanatı anlatıyoruz ama edebi akım yok.
Sonra şiirin bağlı olduğu edebi dönem akım, gelenek, topluluk ve benzeri açısından değerlendiririm. Evet. Şiirinde değerlendirmesi veya şiirde görülen edebi, felsefe, estetik anlayışı diğer metinler veya yazarla bağlantılarının etkileşimlerinin belirlenmesi sağlanırmış öğretmenlerim. Geldim diğer maddem. Şiirin aynı, benzer veya farklı anlayıştaki şiirlerle karşılaştırılması. Yani bizim mesela diyoruz ki bir Beşirciler işliyoruz. Sonra Yedi Meşeciler adlı bir şiir veriyoruz. Sonra Garipçiler. Bunları karşılaştırıyoruz değil mi öğretmenlerim? İşte buradaki anlatılan da budur. dokuz. Şiir yorum. Şiirde açık ve örtük iletileri, şiirle ilgili tespitlerini, eleştiren güncellemelerini ve beğenisini metne dayanarak gerekçelendirerek kazanımlar çerçevesinde ifade etmesi sağlanır. Mesela diyoruz ki bir şiir anlatılmış, ayrılık ayrılık şey yapıyor. E, bu şair zamanında çok sevmiş diye. Bu nedenle ayrılınca, sevdiğini kaybedince bunları yazmış diye düşünebilirim. İşte burada şiiri yorumlamakla ilgili. Geldim onuncu madde. Şair ile şiir arasındaki ilişkiye, ilişkiyi değerlendirir. Bu kazanım ele alınırken şairin, şiirin, şairin hayatı, görüşleri ilişkisi üzerinde durulur. Arasında ilişkiyi belirlemem için önce bir hayatıyla ilişkisi var mı yok mu? Çünkü hayatını okuyorum ediyorsun. Bununla ilişkilendirebilirim. Şiirin, şairin ünlü eserlerinin biri olması, şairin tanınmasına katkısı, şiirin edebiyat ve toplum hayatındaki akisleri ve benzeri hususlar üzerinde oluşturulur. Yani ünlü eserin olması şairin adının, şairin tanınmasına katkısı olduğunu, konuları işlemesinin toplum hayatını nasıl etki ettiğini bunları bize anlatıyor. Mesela İstiklal Marşı'nın Milli Marş, Mehmet Akif'in ise bu vesileyle milli şair olarak anılması. Bakın ilişkisini şu anda görüyoruz. Vesiletün Necat'ın Mevlid türünün sembol eseri olup halk arasında bir geleneğe vesile olması bu hususların metne veya şaire göre farklılık göstereceği belirlenir. Şimdi öğretmenlerim bir de şuraya bakalım. Şuraya atlamıştır. Örneğin Necip Fazıl'ın kaldırımlar şairi olarak anılması. Burası, bu madde önemli arkadaşlar. Şair ile şiir arasındaki ilişkiyi belirli değerlendirir. Geldim. Türün, biçimin ve dönemin akımın diğer önemli yazarlarının eserlerini sıralar. Bu kazanım on, on bir, on ikinci sınıf üzerinde ele alınacak. Metinden hareketi dil bilgisi çalışması yapar. Öğretmenim biz hangi dil bilgisi çalışmalarını yaptırıyoruz? Yazım, noktalama bu her sınıf düzeyinde var. Ama onuncu sınıfta fiilimsiler, on birinci sınıfta cümlenin göre anlatım bozukluğu biliyorsunuz ki bunlar var mesela.
dokuzda sıfat, zarf, zamir. Ondan sonra metinler arası karşılaştırmalar yapar öğretmenlerim. Geldik dinleme tekniği. Öğretmenlerim dinleme tekniği şu: katılımlı dinleme. Öğrenci soru sorar. Düşüncelerini beyan ederse katılımlı. Ama öğrenci sadece beni dinliyor. Hiçbir şekilde soru sormuyorsa bunlardan katılımsız dinleme diyorum öğretmenlerim. Not alarak dinleme. Önemli ifadeleri, tarihleri vesaire not alıyorsam ve işime yarayabileceğini düşünüyorsam, karşı kişiye verdiğim önemi gösteriyorsam bunun adına not alarak dinleme diyeceğim. <clears throat> Empati kurarak dinleme. Öğrenciler kendilerini konuşmacının veya dinleyicinin yerine koyarak dinlerler öğretmenlerim. Empatide bu var. Yaratıcı öğrenci dinlediklerini yeni fikirler üretir ve bu fikirleri konuşmacıya iletir. Ha, konuşmacı iletmese bile dinlediği bir şeyden çıkartır. Seçici dinleme. Dinlenilenlerin, izlenilenlerin içinden sadece ihtiyacımız olanı seçmek için yapılan dinlemedir. Seçici bu. Eleştirel dinleme öğretmenlerim. Öğrenciler dinlediklerini veya konuşmacı olumlu olumsuz yanlarıyla değerlendirir öğretmenim. Eleştirel dinleme. Grup halinde dinleme. Öğrenci birbirleriyle etkileşimde bulunarak dinlenen ve izlenilenlerin demişim burada. Öğretmenlerim şeyi bakıyorum. Yani şey yapmışım. İzlenenlerin not alınmasıdır. Yani tartışılması, kendi aralarında tartışılması öğretmenlerim. Şimdi geldim dinleme türlerine. Öğretmenlerim, aktif dinleme genelde sınıfta meydana gelen dinleme türü. Mesela öğretmenlerim bizim öğre-, e, öğrenciye mesela arkadaşlar sıfat neydi diyorum. Hocam ismin önüne geliyordu diyor. Ne oluyor? Sınıfta etkileşim oluyor. Bu halde beni dinlediğini ne yapıyorum? Test ediyorum ve aktif dinleme yapmış oluyorum. Demek o insan ben, cevap verdiğine göre beni dinlemiş. Stratejik dinleme, tahmin etme, ipuçlarından yararlanma, detaylar hakkında soru soruyorsam, ha, bu işin sonu böyle olabilir, böyle yaralanmıştır vesaire ifade kullanacağım, stratejik dinlemedir. Diyalog, sunuya dayalı dinleme öğretmenlerim. Konuşanla göz iletişimi kurmak, konuşmacıyı kesmemek, söz almak gibi becerileri burada bize geliştiriyor. Yani parmak kaldırıyorum, o benim konuşmacı benim parmak kaldırdığım gördüğü an izin veriyor. İşte burada diyalog kuruyorum. Gözle diyalog kuruyorum.
Bu nedenden dolayı burada amaç konuşmacıyı kesmemek, konuşanla göz iletişim kurmaktır. Amaçlı dinleme, bilgi edinmeye dayalı dinleme, yorumlayıcı dinleme, eleştirel dinleme, estetik dinleme hepsi amaçlı dinlemenin içindedir öğretmenlerim. Eleştireli anlattık burada. Yorumlayıcı zaten şiiri yorumladığını söyledik. Hani gelenek ilişkisi şu bu. Dinleme için de aynı şekilde he, yani bir fikirde bulunmak yazarla ilgili. Bilgi edinmeye dayalı estetik dinleme. Şimdi bilgi edinmeye dayalı adını anladığımız için öğretmenlerim. Şimdi işte e, öğretmene ne zaman başladınız gibi mesela. Böyle soru. Ama estetik dinlemeyi şöyle bir anlatalım. Eğlenme, hoşça vakit geçirme ya da zevk için yapılır öğretmenlerim. Mani, masal dinlemek, duygu dünyasını geliştirmiş oluruz böyle bu şekilde. Yani edebiyatla ilgili bir dinleme olacak. Estetik nerede var öğretmenlerim? Şiirde var. O halde ne yapıyorum öğretmenlerim? Eğlenme, hoşça vakit geçirmek için edebiyata hitap eden şiirlerle, onunla ilgili konuşmalara katılarak yaptığım dinlemem benim estetik dinlememdir. Şimdi gelin sorularımızı çözelim öğretmenlerim. Şimdi buna göre öğrencinin bu soruyu aşağıdaki dinleme becerilerinin hangisini kullana, kullanacaklar söylenebilir demiş. Şimdi bakalım yazdığım sorular. Türk Dili Edebiyatı dersinde Suu'da öğretmen. Öğrenci Mehmet Akif Ersoy konulu bir belgesel izlettirmiş. Belgesel gösteriminden önce Mehmet Akif'in hangi dergide yazdığını, kimle sanat neleri tartıştığını tartışıyla ilgili öğrencilere iki adet soru vermiştir. Şimdi öğretmenlerim, ben Mehmet Akif Ersoy belgeseli izlettireceğim. Ama belgeselden önce diyorum ki hangi yerlerde, hangi dergide yazmış, kimle tartışmıştı, iki tane soru veriyorum. Bak belgeselden önce. Peki öğrenci bunu dinlerken sırf buraya odaklanmıyorlar mı o zaman? Odaklanıyorlar. Odaklandıklarına göre seçmiyorlar mı? Seçmiş oluyorlar. Bu nedenle öğretmenin cevabı Denizli'dir. Geldim ikinci sorumuza. Burada da yine aynı bu şekilde öğretmenleri. Buna göre Ebru ve Sinem'in kullanmış oldukları dinleme becerileri sırasıyla aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Tahir öğretmen ders anlatırken yapmış olduğu bir gözlemde öğrencilerinden Ebru'nun konuyla ilgili alakalı sorular sorarak sıra arkadaşı Sinem'in ise anlatılanları ayrı bir kağıda yazarak dersi dinlediklerini fark etmiştir. Şimdi öğretmenlerim anlatılanı ayrı bir kağıda yazması demek bir de bu seçeneklerden ikinci sırada not alarak vermez mi? Verir. Bir de sırasıyla dediği için.
Şimdi katılımlı dinleme neydi? Soru sorardı. Öğrenci duygularını ifade ederdi. O halde öğretmenim bakıyorum Ebru konuyla ilgili alakalı sorular soruyormuş. Demek ki cevabı ne oldu bunun? Katılımlı öğretmenlerim. Çünkü soru soruyor, duygularını ifade ediyor. Değerli öğretmenim, alan eğitim üçüncü videosuyla karşınızdaydım. Videonun size faydalı olmasını diliyorum. Kazanımlar çok. Bu kazanımlar zamanla gelecek öğretmenlerim. Çok fazla kazanımları vererek atıyorum şiirin değil, dinlemenin, okumanın, yazmanın bunların hepsini de vererek sizleri sıkmak istemedim. Parça parça vereceğim öğretmenlerim. Bu videonun sizlere faydalı olmasını diliyorum. Kendinize iyi bakınız. Allah'a ısmarladık.